Olun. Yalan söylemeyin. Hiçbir surette. Doğru olun. Tamam. Doğru olun. Çalışkan olun. Muhakkak çalışın dersleriniz. Şimdi bugün yirmi üç Nisan. Ha? Sizin bayramınız. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Kürsüleri boş, bir yoklama yapalım. Anne baba olarak. Hoş geldiniz. Çocuklarımız, bu bayram sizin. Mustafa Kemal Atatürk de bu güzel kurtuluş mücadelesinin son noktası olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış gününü de çocuklarımıza yirmi üç Nisan bayramı olarak armağan etmiş. Tüm dünya çocuklarına. Doğru mu? Tüm dünya çocuklarına. Bugün hepiniz Karaköprü Belediyesi'nin meclis üyelerisiniz. Listeniz oluştu. Başkanlık tarafından <laughs> onaylandı. Şimdi bize karar alacaksınız. Gündemi biz şimdi büyükler olarak çekiliyoruz. Küçükler olarak başkanımız hazır mı? Gündemi hazır mı başkanın önünde? Ömer Bey. Evet, sözü başkanımıza bırakıyoruz, biz dinliyoruz. Biz Karaköprü Belediyesi Çocuk Meclisimizin alacağı kararların ilçemiz için hayırlı olmasını dileyerek sözü size bırakıyoruz. Kapatıyoruz efendim.
yirmi üç Nisan iki bin on beş tarihinde yapılacak olan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sebebiyle meclisimizin birinci oturumunun gündem maddelerini aşağıya çıkarılmıştır.
on sekiz yaşından küçük çocukların çalıştırılması bir kere çok yanlış. Ee, özellikle Güney, Güneydoğu Anadolu bölgesindeki, özellikle de altını çiziyorum, e, şu dönemlerde şu, e, çocuklar oku, okuması gerekirken e, tarlalarda pamuk topluyorlar. Ama e, on sekiz yaşından küçük çocukların okuma hakkı var ve bu hakkın kesinlikle uygulanması gerekiyor. O çocuk gidip tarlada pamuk toplayacağına gidip burada eğitim görmesi gerekiyor. Teşekkürler.
Anayasamıza göre, kanunlarımıza göre on sekiz yaşında küçük olan herkes çocuktur. Onun için çocukluk yaşının eğitim olarak geçmesi gerekiyor. Çocukların oynaması gerekiyor, okula gitmesi gerekiyor, dinlenmeleri gerekiyor. Çocuk yaşta gerek uluslararası çalışma sözleşmesi, gerek anayasamızın onuncu maddesine göre çocukların çalıştırılması yasaktır, yasaklanması lazım.
Çocukların çalıştırılmamasının yasak, çalıştırılmasının yasaklanmamasını oylarına sunuyorum.
Kabul edenler?
Kabul edenler elini kaldırsın arkadaşlar.